Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber saakuru gainz Airdrop'unda birinci sezonda katıldığımız, kazandığımız ödülleri claim ediyor olacağız. Onun öncesinde bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı ve Telegram kanallarımıza katılmayı unutmayın. Hadi gelin detaylarına geçelim. Öncelikle bu claim işlemi benim de hiç beklemediğim ve birazcık da şaşırdığım bir işlem oldu diyebilirim. Çünkü bildiğiniz üzere saakuru gainz Beyond Blitz ile beraber ortak çıkmıştı ve onunla neredeyse aynı sistemi işletiyordu. Fakat birinci sezon bittikten sonrasında Beyond için konuşuyorum. İkincisi başladı, üçüncüsü başladı derken bir türlü listelemeyi de yapamadılar. Ama şu an Sakuru'ya baktığınızda sezon 1'i bitti. Sezon 1'i bittikten sonrasında Bitget ve MXC üzerinden listelendi. Ondan sonrasındaki fiyat grafiğini şuradan görebilirsiniz. Düşmüş doğal olarak claim işlemleri açık olduğu için. Ondan sonrasında sezon 2'yi başlatmadan öncesinde bunları hallettiler ve sezon 2 başladıktan sonrasında da sezon 1'in puanlarına göre bir claim sayfası açtılar. Bu da bizim için harika, yani bedava şey alabiliyoruz şu anda. Bakalım ne kadar token alacağız. Ben de bakmadım. Sizlerle beraber videoda bakıyor olacağım. Ama onun öncesinde hala sezon 2'si devam ediyor ve hala farm yapabiliyorsunuz. Hala puan kazanabiliyorsunuz. Biz şu anda daha öncesinde katıldığımız 26 Nisan'da katıldığımız ve Mayıs'ın başında biten sezonun ödüllerini alacağız. Şu anda bu sezonda Mayıs'ın sonunda başladı. Haziran'ın başında bitecek. Dolayısıyla sizin de şimdiden katılmanızda ve farm yapmanızda fayda var. Gördüğünüz gibi ödülleri veriyor. Zaten birazdan beraber claim ediyor olacağız. Şuradan Twitter'larını göstereyim klasik olarak 200 bine yakın takipçileri olmuş. Ve gördüğünüz gibi tokenları listelendi. Ve buradan işte grafikler falan vermişler ama çok da bizim için önemli değil. Claim olayları bizim için önemli. Claim için kendi portalına girmemiz gerekiyor. Burada Sakuru'nun ana sayfasındayken sanırsam portala bir yere tıklıyorduk ki ben zaten açıklamaya size claim sayfası diye direkt bırakıyorum. Yani buraya geldikten sonrasında enter portal dedikten sonrasında siz zaten direkt olarak atıyor. Buraya geldikten sonrasında ilk yapmanız gereken şey tabii ki de Sakuru'ya daha öncesinde bağlamış olduğunuz cüzdanınızı buraya bağlamanız gerekiyor. Eğer daha öncesinde MetaMask bağladıysanız MetaMask bağlayabilirsiniz. Diğer cüzdanları bağladıysanız onları bağlayabilirsiniz. Sakuru'nun kendi cüzdanını bağladıysanız onu da bağlayabilirsiniz. Biz hatırlarsanız hem Sakuru'yu bağlamıştık hem MetaMask'ı bağlamıştık. Ben şimdi işlemleri MetaMask üzerinden göstereceğim. Ben daha öncesinde bağladığım için görünüyor burada ama size girerken bir ona isteyecektir büyük ihtimalle. Bundan sonrasında her şeyden önce yapmanız gereken şey Sakuru'nun mainnet'ini buradan cüzdanınıza eklemeniz gerekiyor. Artı dedikten sonrasında şuradan Phantom açıldı. MetaMask'a direkt olarak zaten mainnet'i eklemek için bir bildirim gidecek. Buradan onayla deyip Sakuru'nun mainnet'ini cüzdanınıza ekliyorsunuz ve network olarak ona geçiyorsunuz. Geçtikten sonrasında burada Add Token kısmı gördüğünüz gibi aktifleşiyor. Buraya tıklamanız gerekiyor. Tıkladığınızda sizin şeyinizi Sakuru'nun kendi token'ını buraya normalde eklemesi lazım. Ama sanırsam bug'lı mı çalışıyor bakalım bir saniye. Sayfayı yeniledim.
Tıklıyorum ama bir türlü MetaMask'a göndermiyor. Eğer böyle yapıyorsa ne yapabiliriz? CoinmarketCap üzerinden Sakuru'nun kendi token'ını içe aktarabiliriz. Bakalım şurada bir yerde CoinMarketCap üzerinden direkt olarak içe aktarabiliriz. İçe aktarma neden önemli? Token'ı görebilmemiz için önemli. Buradan geldikten sonrasında şunu kopyalıyoruz ve buradan geliyoruz MetaMask'ımızın içerisine. Token'lara geliyoruz. Token'ları içe aktar diyoruz. Şuraya sözleşme adresini yapıştırıp sonraki diyoruz. Ama sanırsam aynen bunu çok algılamadı. Niye algılamadı? Çünkü şey olarak şuradan almamız lazım. Pardon. Saakuru yazanı almamız lazım. Çünkü biz az önce hatta şuradan direkt add to MetaMask desek sanırsam ekler. MetaMask seç diyorum. Aynen öyle. Direkt olarak ekliyor. Tamam, gayet güzel. Şimdi buradan MetaMask'ımızı ekliyoruz. Neden ekliyoruz? Çünkü token'ımızı görmek istiyoruz. Token ekle diyoruz. Ben CoinMarketCap linkini bırakırım. Oradan direkt ulaşırsınız. Çünkü BSC ağında da eklemeniz gerekebilir. Buradan more dedikten sonrasında şu MetaMask simgesine tıkladığınızda zaten direkt olarak cüzdanınıza ekliyor. Ondan sonrasında şu an cüzdanımızı ekledik. Network'ü de ekledik. Token'ı da ekledik. Yapmamız gereken şey buradan Vest kısmına gelmek. Vest kısmına geldikten sonrasında bizim burada gördüğünüz gibi ne kadar token kazandığımız görünüyor. Ben mesela kaç tane kazanmışım? 9,5 adet Sakuru'nun kendi token'ından kazanmışım. Çok bir şey etmiyor. 61 cent ediyor ama en azından ediyor. Yani en azından bir şeyler alabiliyoruz. Mesela Beyond'a baktığınızda Beyond'da bir türlü alamıyoruz. Bekliyoruz yani ama Sakuru'da en azından alabiliyoruz. 9 tane olsa 9 tane alıyoruz. Buradan ne yapacağız? Claim Now diyeceğiz. Claim Now dedikten sonrasında zaten kendi network'ü, kendi mainnet içerisinde işlem yaptığı için bizden herhangi bir işlem ücreti almıyor. Gördüğünüz gibi OAS diye bir şey alıyor ama OAS'tan da 0 tane aldığı için herhangi bir işlem ücreti almıyor bizden. Direkt olarak claim işlemini yapabiliyoruz. Bakalım claim işlemini onaylasın hemen. Buradan zaten cüzdanımıza direkt olarak token'ımız gelecektir. Ve gördüğünüz gibi 9,5 diyelim, 9,5 adet saakuru token'ımız cüzdanımıza yansımış oldu. Bunu alım satım yapmak isterseniz ne yapmanız gerekiyor onu da söyleyeyim. Bunu şu ana kadar aslında claim işlemleri bu kadar. Fakat siz token'ınızı satmak isterseniz ki yani satacağını çok değeceğini zannetmiyorum ama ben tutacağım tabii ki de. Yani 9 tane token'ı satsam ne satmasam ne 1 dolar bile etmiyor. İleriye dönük olarak tutacağım tabii ki de. Ama satmak isteyenler için de yapması gereken şey MetaMask içerisinden Binance Smart Chain ağına aktarması gerekiyor. Çünkü token'ın ana adresi BSC olduğu için borsalara aktarmak için BSC ağında aktarmanız gerekiyor diye biliyorum ben. Buradan MetaMask'a geldikten sonrasında ne yapacaksınız? Onu göstereyim size. Daha doğrusu MetaMask üzerinden değil, burada bir bridge kısmı var. Kendi köprüleme sistemi var gördüğünüz üzere. Buraya geldikten sonrasında kendi sitesinde aynı şekilde Use current adrese tıklıyoruz ve direkt olarak bizim adresimiz, zaten cüzdan adresimiz buraya geliyor. Ondan sonrasında ne kadar token olduğu burada görünecektir birazdan. Ben bir sayfayı yenileyim, bug'a girdi sanırsam. Yani buradan kendi köprülemesi üzerinden direkt ücretsiz bir şekilde, yanlış hatırlamıyorsam BSC ağına geçirebiliyorsunuz. Ben şu an geçirecek miyim? Geçirmeyeceğim. Neden geçirmeyeceğim? Çünkü kendi network'ünde kalması benim için daha iyi. Belki bakarsınız yarın öbür gün işe yarar. Ha, buradan network seçmemiz lazımmış. Pardon. Hangi ağdan geçireceksin diyor. Kendi ağından geçireceğiz. O ağ şu en üsttekini seçiyoruz. Ondan sonrasında hangi network'e geçirmek istiyorsun diyor. Binance Smart Chain'i seçiyoruz. Buradan maksimum dedikten sonrasında zaten kendi cüzdan adresimizi seçmiştik. Sonrasında minimum bu kadar gönderebilirsin diyor. Ben zaten istesem de gönderemiyormuşum. Ama sizden 10 tanenin üzerinde varsa gönderebiliyorsunuz. Ne yapmanız gerekiyor? Buradan Approve diyorsunuz. Approve'a tıkladıktan sonrasında MetaMask cüzdanınıza bir onay gidiyor. Onu onaylıyorsunuz. Onayladıktan sonrasında bridge kısmına geliyorsunuz. Bridge kısmını tıkladıktan sonrasında gene sanırsam MetaMask'a bir onay gönderiyordu. Onu da verdikten sonrasında direkt olarak Binance Smart Chain adresinize, yani sizin cüzdanınız içerisindeki BSC ağına tokenlarınızı aktarmış oluyorsunuz. Tokenlarınızı BSC ağında görmek için de buraya aynı şekilde CoinMarketCap üzerindeyken BSC Smart Chain'den şuradan Add to MetaMask demeniz gerekiyor. Ve dedikten sonra şu an ben MetaMask'ta BSC ağında değilim, o yüzden onaylamıyor. Aynı şekilde Sakuru'nun token'ı eklediğimiz gibi burayı MetaMask'ınıza BSC ağında eklemiş olacaksınız ve bu şekilde tokenlarınızı orada görebiliyor olacaksınız. Ondan sonrasında hani göndermek isterseniz bir borsaya diye göstereceğim, hatta hani anlatayım anlarsınız. Buradan ne yapacaksınız? MetaMask'ınız içerisinde Sakuru'ya gireceksiniz. Gönder diyeceksiniz. Buraya borsadan aldığınız yatırma adresini gireceksiniz. Yatırma adresinin Binance Smart Chain üzerinden olması gerektiğini hatırlayın, unutmayın. Ona dikkat etmenize fayda var. Ondan sonrasında zaten direkt olarak gönderebiliyor olacaksınız. Zaten Saakuru ile alakalı da şu an anlatabileceklerim genel olarak bu kadar diyebilirim. Farm işlemi ikinci sezon için hala devam ediyor. 2 milyon adet Saakuru airdrop'u varmış. Bu yüzden buna katılmanızda ve içerisinde bulunmanızda fayda var. Genel olarak bu videoluk bu kadar diyebilirim. Aklınıza takılan, sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlardan veya Telegram sohbet kanalımızdan bana ulaşabilirsiniz. Hepinize iyi günler, bol kazançlar diliyorum.